Zpor'dan herkese merhaba. Konya'dayız. TÜMOSAN Konyaspor Teknik Direktörü Sayın Recep Uçar bizi misafir ediyor. Hocam çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Hocam Konyaspor'da şimdi yeni bir sayfa açtınız. Bu süreç nasıl gelişti? İlk teklif nasıl geldi? O anda ne yapıyordunuz? Ne hissettiniz? Nasıl ikna oldunuz Konya'ya gelmeye?
Aslında teklif Konyaspor'un oynadığı son Gaziantep maçı sonrası. Pazartesi günüydü. Yol ayrımına gidildiği haberi geldi. Akşamında aracılar üzerinden yarın görüşmek, salı günü görüşmek istediğini ilettiler. Öncesinde Hollanda'daydım, kızımın yanındaydım aslında hafta sonuna kadar. Oradan yeni gelmiştim. İstanbul'daydım. Neticesinde salı günü görüştük, çarşamba günü tekrar görüştük ve imza atıp çarşamba gecesi Konya'ya gelerek göreve başladık 20 gün öncesinde.
Ocak ayından beri boştaydınız hocam Kayserispor'dan ayrıldıktan sonra. Şimdi bir futbolcu boşta olduğunda kendini hazır tutmak için işte özel antrenmanlar yapıyor, kendini dinç tutmaya çalışıyor. Peki bir teknik direktör takımsız olduğu dönemlerde kendini nasıl hazır tutuyor? Siz neler yaptınız o dönemde?
Ya teşekkür ederim. Güzel bir soru. Evet, biz de boş olduğumuz dönemlerde kendimizi güncellemeye çalışıyoruz her anlamda. Bu nedir? Daha çok maç izleyebilmek, dünyada oynanan üst düzey elit takımların oyunlarını, oyuncularını incelemek. Canlı gidip izleme fırsatım oldu. En önce İngiltere'ye, ondan sonrasında Fransa, Hollanda, Almanya gibi yerlerde gidip canlı maç takiplerim oldu. Çeşitli antrenörlerle temaslarım oldu. O anlamda kendi adıma hem oyuncu anlamında hem mesleki anlamda antrenman biliminden tutun kulüplerin işleyişi adına toplayabildiğimiz kadar bilgi aldık. Almanya'da Nuri Hoca sağ olsun davetiyle gitmiştim. Bayer Leverkusen, Dortmund Bayer Leverkusen maçını seyrettik. Ertesi gün beraber bir gün geçirdik. Dortmund'un kendi işleyiş düzeni üzerinde sağ olsun Nuri Hoca ciddi bilgiler verdi. Burada da sizlerin huzurunda kendisine çok teşekkür ediyorum ve bizleri gururla temsil ediyor Almanya'da. Ben kendi adıma çok büyük gurur duyuyorum. Umarım çok daha iyi yerlere gelir, çok daha başarılı olur. Kendisine de buradan selam olsun bu vesileyle. İngiltere'ye gitmiştim. Hull City sağ olsun Acun Beylerin takımını takip etme, onların neler yaptıklarını görme şansım oldu. Daha sonra İngiltere'de Arsenal, Brighton gibi büyük takımların maçlarını takip etmiştim. Ülkedeki maçları takip ediyoruz. Kendi ekibimizle genel güncel değerlendirmeler yapıyoruz. Takımların son durumları gibi boş kalmamaya, kendimizi geliştirmeye çalışıyoruz o dönemlerde.
Normalde daha sonra soracaktım ama konusu açmışken sorayım. Türk futbolcuları ihraç edebiliyoruz Avrupa'ya fakat yerli teknik direktör ihraç etmekte Avrupa'ya biraz zorlanıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
En son Nuri hocamız gitti. O da gayet güzel işler yapmaya başladı.
Hı hı hı.
Sizce Türk teknik direktörlerin Avrupa'ya en azından Türk futbolcular kadar açılamamasının sebebi nedir?
Yani tek bir sebebe bağlamak şey değil. Nuri Hoca'nın gitmesinin Dortmund gibi bir kulüpte olmasının en büyük sebebi de zamanında o kulübün oyuncusu, hatta takım kaptanlığını yapması.
Hı hı.
Onun öncesinde de Antalyaspor'da başarılı bir 2-2,5 sene teknik direktörlükte bulunması. Ama Dortmund'a da geçen sene yarım Ocak ayında gitmişti. Yani kolay değil. Evet, bu Türk antrenörlerinin geçmişten beri gelen Avrupa'da maalesef algımız çok çok iyi değil. Türk futbolda hiçbir zaman Avrupa'da çok üst seviyelere gelmedi gerçekçi olmak gerekirse.
Hı hı.
İki, Türk futbolunun seviyesi. İki, evet antrenörlerimiz genel anlamda uluslararası arenada çalışabilecek maalesef dil yetisine sahip değiller. Örneğin yani farklı dilleri konuşabilme özelliği. Bugün Nuri Hoca 4 dil konuşabiliyor. Yani en azından İyi seviyede İngilizce bilebilmek uluslararası arada bütün ülkelerin kapısını açıyor. Arabistan'dan İngiltere'ye kadar tuttuğunuzda. Genel olarak bu eksikliğimiz var. Üç, biraz da marketing. Yani bugün dünyada Portekiz, İspanyol antrenörlerin bu seviyede olması sadece sahip olduğu özellikler, kalitelerinden değil. Onların pazarlamasının doğru yapılması, iyi yapılması ama bizlerin o anlamda marketinginin çok iyi olmadığını düşünüyorum. Bizim kendi kendimize marketing yapmamız lazım. Uluslararası arenada başarı elde etmediğiniz sürece Avrupa'da da çok teklif alma şansınız çok kolay gözükmüyor. Kendi adıma ben bu sene 2 tane yurt dışı kulübüyle de görüştüm. Hatta birini ben hayır dedim. Şu anda isim vermem çok doğru değil ama bir tanesi de son dakika.
Tam onu soracaktım, isim verebilir misiniz diye.
Yani başkanlık düzeyinde İstanbul'da 5 saat toplantı yaptık ama son dakika olmadı. Belki burada ben kendi adıma pasaportum hep şöyle cevap vermiştim. Belki Portekiz pasaportuna sahip olsaydım şu anda ben çalışıyordum o kulüpte. Bu gibi sebepler üst üste koyduğunuzda Avrupa'da başarılı olmadığınız sürece çok kolay teklif alma şansınız olmuyor. Fatih Terim Hoca'nın geçmişte UEFA Kupası'nı kaldırması onun Milan sürecine itiklemişti mesela. Onun gibi ya bizim uluslararası alanda başarılı elde etmemiz lazım kendimiz ya da orada görev alan, buradaki şeylerin misyonu çok önemli. Nuri Hoca ve benzer şu anda Avrupa'da görev yapan meslektaşlarımızın orada elde edeceği başarılar bizlerin de önünü açması anlamında çok değerli olduğunu düşünüyorum.
Hocam peki Konya'ya geri dönersek, geldiğinizde değiştirmek ya da geliştirmek istediğiniz ilk şey ne oldu takımda?
Şöyle ki, ya tabii kulüp olarak söylemiyorum. Bu kulübün oturmuş bir yapısı var, işleyen bir düzeni var. Teknik adamın da birinci görevi saha olduğunu düşünüyorum. O güne kadarki oynanan maçları takip etmiştim elimden geldiğince dışarıdan. Sonrasında o 3 günlük süreçte de yoğun izlenimler yaptık. Doğru oyunu, doğru oyuncularla, hangi oyuncularla hangi oyunu oynayabiliriz? İlk bulmamız gereken sorunun cevabı buydu. Başakşehir maçına da bu doğrultuda hazırlanmıştık. İlk yapmak istediğim şey, evet, şu andaki mevcut kadromuzla bu maçlara en doğru oyuncu grubu nedir? En doğru oyun ne olabilir? Bu maçtan maçına kadar farklılık gösterse de Başakşehir stratejisi ayrı, Göztepe ayrı, yarın oynayacağımız Hatayspor maçının stratejisi ayrı da olsa hangi oyuncularla hangi oyunu oynamak ve sonuç almak. Yani şu anda yani kolay teknik adam için belki çevre düzenlemesinden şeye kadar beklenir bizde ilgilenmemiz. Halbuki bizim görev tanımımızda yoktur ama Türkiye'de teknik adamlar o misyonda yüklenir ama benim birinci yapmak istediğim takımın oyununu ve oyuncuları geliştirmek.
Mevcut şartlarda en gerçekçi hedef nedir hocam Konyaspor için?
Ya hedefler çok bahsediliyor, çok konuşuluyor. Biraz Türkiye'de takımların belirli birkaç takım hariç diğerlerinin aslında güç anlamında çok büyük farklılıklar olduğunu düşünmüyorum. Aslında alınan sonuçlar hedefleri, rasyonel hedefleri koymanızı otomatik olarak kolaylaştırıyor. Yani şu anda bence ilk imza töreninde de söylediğim gibi Konyaspor'un birinci hedefinin bir kere şu anda aşağıda düşme potası dediğimiz yerden mümkün olduğunca uzak kalabilmek. Geçen sene çünkü korkulu rüya görmüş bir takımız. Baktığın anda son maçta Trabzonspor'un attığı gol neticesinde şu anda Süper Lig'de devam ediyoruz. Dolayısıyla birinci hedefinin bir mümkün olduğunca oralardan uzak olmak, aldığımız sonuçlar neticesinde de şu anda hedef koymak değil. Bence Ocak'tan sonra Şubat ayında bulunduğumuz konum, aldığımız neticeler bize rasyonel hedefler koymamızı sağlayacak.
Kısa süre oldu geleli ama genç futbolculara gözlemleme şansınız oldu mu? Gözünüze çarpan bir isim var mı İleride iyi yerlere gelecek dediğiniz?
İsim vermem çok doğru değil ama bütün oyuncularımızı takip ediyoruz şu anda. Bugün 19 takımımızın da maçı var. Hatta birazdan gideceğim saat 2'de Beşiktaş'ta maçları var. Onları da takip edeceğim. Kulüp bünyesinde sahip olduğumuz, buna dışarıda oynayan kiralık oyunculardan tutun. Dün Pendikspor'da oynayan, Ümraniye'de oynayan Mehmet Ali'yi takip ettik mesela. Gibi birçok, bütün herkesi elimden geldiğince şu anda bir bilgiler almaya çalışıyorum. Kendim seyredebilirsem kendim seyretmeye çalışıyorum. Takım bünyemizde daha genç diyebileceğimiz Melih Bostan, Tunahan gibi oyuncular var. Kalecilerimiz var. Daha az süre almış oyuncularımız var. Bu oyuncuları da ciddi ciddi ben şu an itibariyle hem antrenmanlarda gözlemliyorum. Önümüzde süre alacakları maçlar olacak. Konyaspor gibi kulüplerin de yaşaması için, hayatta kalabilmesi için tabii ne kadar çok genç oyuncu oynatabilirsek, daha iyi seviyelere getirebilirsek bu da kulübümüzün geleceği açısından çok değerli olduğunu düşünüyorum.
Transfer dönemi için bir planlama yaptınız mı? Konuşuldu mu yönetimde? Kaç transfer gelecek?
Ya yönetimle her daim iletişim halindeyiz. Şu anda değil. Evet, yani ufak ufak hazırlıklarımıza başlıyoruz. Ama her şeyi ülkedeki yanlış algının şu olduğunu düşünüyorum. Her şeyi transferle halledebileceğimizi sanıyoruz. Halbuki her aldığımız oyuncu takımımıza inanılmaz ivme kazandırmıyor. Hatta bazen aldığımız transferler mevcutun da altında kalabiliyor. Doğru analiz yapılması lazım. Benim birinci amacım oyunu ve oyuncuyu geliştirebilmek. İlk söylediğim gibi. Burada bunu başarmak istiyoruz. Evet, eksik olduğumuz antrenman planlamasına dair eksik kaldığımız bölgeler var mı? Var şu an itibariyle. Sayısı çok olacağını sanmıyorum ama eğer arzu ettiğimiz, takımımıza uyum sağlayacağını düşündüğümüz noktalarda bir ihtiyaç olursa çok sayı çok olmamak, 2-3'ü geçmemek koşuluyla belki devre arasında da bir girişimimiz olabilir.
Hocam peki şimdi Türkiye'de kulüplerin tesisleşmeye çok da önem vermediği bir ortam var aslında. Ama Konyaspor'un tesisleri belki de İstanbul takımları kadar güzel tesisler var burada. Nasıl buldunuz tesisleri?
Testler çok güzel. Bir kere 5 tane antrenman sahamız var ki Türkiye'de büyük kulüplerde dahil sahip olmadığı bir ortam. Bugün Galatasaray, Beşiktaş, Fenerbahçe'yi dahi düşündüğümde 5 tane antrenman sahasının her an altınızda olması gayet güzel bir rahatlık. Ondan dolayı ben yönetimimize, burada emeği geçen bütün insanlara da teşekkür ediyorum. Bu önemli bir şey. Türkiye'de tesisleşme açısından ben iyi yolda olduğunu düşünüyorum. Aslında tesisleşmemiz var ama bizim altyapı tesisleşmemiz yok. Sorun A takımlar üzerinde birçok kulübümüzün, belki 1-2 İstanbul kulübünü saymayabilirim ama birçok kulübümüzün A takımlarında tesislerinin yeterli olduğunu ama bu yeterli tesislerin, çok iyi tesisleri olan kulüplerinin bile altyapı anlamında hemen hemen çok yetersiz kaldığını. Hep aynı örneği veriyorum. Belki Beşiktaş, Fener, Galatasaray'ın toplam altyapılarına ayırdığı çim saha sayısı 3 olduğu bir ülkeden bahsediyoruz. Ülke futbolundan ki Hollanda 2. liginde bir takım yeri geliyor 5-6 tane sahayı sadece altyapısına ayırabiliyor, çim sahayı. Oralarda eksik olduğunu düşünüyorum ama Konyaspor o anlamda daha şanslı. Yeni A takım tesislerimiz tamamlanmak üzere. Burası altyapıya düşünülüyor. Saha anlamında daha da yapabileceğimiz alanımız da var. 5 tane sahamız var çim saha anlamında. O anlamda Konyaspor'un daha şanslı olduğunu düşünüyorum bizden.
Hocam bulunduğunuz konuma kademe kademe geldiniz. Hemen futbolculuğu bitirip teknik direktör olmadınız.
Hı hı.
Yardımcı antrenörlük yaptınız uzun süre Abdullah Avcı'nın yanında. Size en büyük katkısı ne oldu alttan gelmenin?
Ya ben teknik direktör, bu cümlemi her yerde söylüyorum ama kimseyi de kastederek, ima ederek de söylemiyorum. Teknik direktörlük işi birçok meslekte olduğu gibi aslında bir nevi ustalık, çıraklık dönemlerini yaşayabileceğiniz, belirli dönem aşama aşama kendini hazırlayarak gelinebilecek bir meslek olduğunu düşünüyorum. İş olduğunu düşünüyorum. Dolayısıyla bugün itibariyle futbolu bıraktım, yarın itibariyle teknik direktörle ben başlıyorum demek evet yapılabilir, başarılı da olabilirsiniz ama doğru olmadığını düşünüyorum. Bugün çok büyük isimlerin dahi belirli bulunduğu konumlara gelene kadar ya altyapılarda ya B takımlarında çalışıp en az 2-3 sene oralarda kalıp Guardiola örneğini verebilirim, birçok örnek verebilirim ki öyle geldiğini, kendilerini hazırlayarak geldiklerini düşünüyorum. Kendi adıma da bu yol uzun. 34 yaşında, 32 yaşında futbolu bıraktım. 34 yaşında antrenörlüğe başladım. Altyapı antrenörlüğü, scoutluk, oyuncu izleme departmanlarında idari menajerlikte hatta başlangıçta bulundum. İkinci yardımcı antrenörlük, Başakşehir Beşiktaş süreci birinci yardımcı antrenörlük ve 10 sene sonunda da Ümraniyespor'la başlayan teknik direktörlük serüvenim oldu. Ümraniyespor, Kayseri, burası da benim 3. takımım Konyaspor olarak.
Felsefesinden etkilendiğiniz bir teknik direktör var mı?
Felsefesi demeyelim. Yani felsefe kelimesini çok kullanıyoruz. Bazen bizler de yapıyoruz. Felsefe çok futbolla yan yana kullanılmayacak kadar içi dolu olan bir kavram olduğunu düşünüyorum ama genel olarak oyunundan, tıklarından haz aldığımız, takip ettiğimiz, yeri geldiğinde kendi takımımıza uygulamaya çalıştığımız çok örnekler var. Kendi adıma dünyadaki başarılı olan gözüken şu an itibariyle, geçen sene Bayer Leverkusen'in şampiyonluk yaşayan Xabi Alonso'dan senelerdir Premier Lig'de harika işler yapan Guardiola'sı, Klopp'undan inanılmaz bir oyun geliştiren De Zerbi'ye, De Zerbi'den çıkın Girona'nın oyununa kadar bugün itibariyle dünyada oynanan bütün modern oyunları kendi adıma takip etmeye ekibimle çalışıyorum. Oralardan biz kendimizi düşünerek kendi oyun modelimizi yaratmak, kendi takımımıza en doğru oyunun hangisinin olduğunu analiz ettikten sonra bulup geliştirmek, uygulamak benim şu anda yapmaya çalıştığım şey.
Hocam 10 sene sonra nerede olmayı hayal ediyorsunuz?
Zor bir soru. Bilmiyorum. Yani biraz hayata şey bakıyorum. Bulunduğum konumda başarılı, mutlu olmak. Benim önem verdiğim şey bu. Şu anda Konyaspor'dayım. En büyük arzum, isteğim Konyaspor'da uzun yıllar Konyaspor'un arzu ettiği, bu camiaya gönül veren insanları mutlu edebilecek bir Konyaspor oluşturabilmek. Konyaspor futbol takımı Konya yaratabilmek, oluşturabilmek. Şu anda bunu tamamen buraya kanalize olmuş durumdayım. Buraya konsantre. 10 yıl sonrasında alacağımız sonuçlar, Antrenörlük kariyerimiz nasıl seyreder bilmiyorum. Haftalık, günlük yaşayan bir toplumuz. Bir hafta bir maçı kazanınca Türkiye'nin en iyi antrenörü olup bir hafta sonra en kötüsü olarak nitelendirilebiliyoruz. Böyle bir ülkede yaşıyoruz. Dolayısıyla kendi adıma yapabildiğimin her zaman en iyisini yapabilmek. Yapabildiğimizin en iyisini yaptıktan sonra o sonuçlar bizi nereye götürecek hep beraber görüyoruz. Kendi adıma bir İngilizce öğretmenliği mezunu olan bir insan olarak da uluslararası alanda ülkemizi temsil edebilecek Nuri Hoca gibi ve benzer meslektaşlarımız gibi Avrupa'da çalışabilmek, elit takımlarda ve ülkemizi temsil etmek benim en büyük arzum.
Hocam ligle ilgili biraz sorulara geçmek istiyorum. Son 2-3 yılda özellikle İstanbul takımlarıyla Anadolu takımları arasındaki farkın, makasın açıldığı söyleniyor ve bunun da Türkiye Ligi'nin kalitesini olumsuz yönde etkilediği konuşuluyor genelde kamuoyunda. Siz buna katılıyor musunuz? Makas açıldı mı? Kalite düştü mü ligde?
Çok kalitenin düştüğünü düşünmüyorum ama makas biraz daha açılıyor mu? Evet, biraz ekonomiyle alakalı. Maalesef Avrupa'daki ülkelerdeki ekonomik dağılımla ülkemizdeki arasında da biraz fark var. Yani ilk 3-4 büyük takım dediğimiz takımların aldıkları yayın gelirleri, normal camiaların büyüklükleri, sponsorlukları, bütçeleri 10'a 20'ye 30'a katlıyor baktığın anda. 30 kat düşük bütçeli bir takımla 30 kat daha büyük bütçeli bir takımın yarışması çok kolay değil. Yani bu 120 kiloluk boksörle 60 kiloluk boksörün ringe çıkması gibi bazen olabiliyor. Ama futbolda tabii sadece bütçeler de şeyi belirlemiyor, sonucu belirlemiyor. Bizlere düşen görev de kendi bütçelerimiz neticesinde en doğru oyuncuları bulabilmek, mümkünse hazırlayabilmek, yetiştirebilmek, kendi altyapılarımızdan çıkarmak, alt liglerde doğru oyuncuları tespit edip bu farkı kapatmaya çalışmak. Çok büyük farklar olduğunu bugün bu sene baktığımızda Samsunspor iyi işler yapıyor. Eyüpspor Arda Hoca ile beraber çok güzel işler yapıyor. Geçmişte geçen sene biz Kayseri'de önemli işler yaptık. Bir ara lig üçüncülüğüne kadar geldik. Beşiktaş Trabzon altımıza almıştık. Yapılabileceğini de düşünüyorum. Evet, fark biraz var, doğru. Ama bu kapatılmayacak bir fark olduğunu da düşünmüyorum.
Hocam peki yerli futbolcunun gelişmesi için yabancı sınırı olmalı diyenlerden misiniz? Yoksa pasaport değil iyi futbolcu oynar diyenlerden misiniz?
Biraz daha ikinci söylediğin, yani futbolcunun genci, yaşlısı, yabancısı, yerlisi, şusu busu olacağını çok düşünmüyorum. Yani sınırlamalara da çok karşıyım. Bir Türk vatandaşı olarak, bir Türk teknik adamı olarak ne kadar ligimizde Türk oyuncu oynasa, ne kadar çok oyuncu ihraç etsek, ne kadar çok çocuğumuza dokunabilsek, hayatlarına dokunabilsek benim mesleki anlamda yapmak istediğim en başarılı şeylerin başında geliyor. Yani kendi adımıza bir yerlere gelmek ama belki ondan da daha ötesi, daha önemlisi ne kadar çok Türk çocuğumuzu yetişmesine katkı sağlayabilmek, onları bir yerlere getirilmesine sağlayabilmek. Dolayısıyla ben biraz kısıtlamalardan karşıyım. Oyuncuları geliştirelim, oyuncularımızı geliştirelim, kulüplerimizi geliştirelim. Ekonomik anlamda daha güçlü, ayakları yere basan, daha iyi bir futbol ülkesi olmamız gerekiyor. Yani algımız uluslararası alanda ekonomik anlamda çok iyi olmadığımız için çok iyi değil. Bugün hiçbir kulübün borcu olmasa, gelen bütün yabancı oyuncular, yerli oyuncular maaşlarını günü gününe zamanda çok olmasa astronomik ücretler veriyor. Hayır, astronomik ücret vermek yerine Verebilecek ücretlerin verilmesi ama verilen sözlerin zamanında tutulması, bugün UEFA'da, FIFA'da bu kadar dosyanın olmaması benim 10 yıl sonra görmek istediğim Türkiye.
Hakemler her sezon tartışılıyor hocam Türkiye'de. Yabancı hakem de 2 sezondur gündemde. Siz Türk hakemlerine güveniyor musunuz? Yabancı hakem gelmeli mi?
Ya güven mevzusu elbette güveniyoruz. Yani nasıl oyuncumuza güveniyorsak evet hakemlerimize de. Ben kimsenin çok art niyetli olduğunu düşünmüyorum ama az önce bir teknik adam nasıl bir gelişim için evrelerden geçmesini düşün. Hakemlik müessesesinde hakemlerin de böyle olmasını gerekiyor. Bazen biraz şekilciliğe çok önem veren bir milletiz. Yani 1-2 senede Süper Lig'de düdük çalmak o kadar kolay değil. Nasıl 1-2 senede Süper Lig'de teknik direktör olmak çok kolay değilse. Bazen gençleştirme adı altında yeterli olmayan seviyedeki arkadaşlarımızı bazen onlar adına da çok iyilik olmuyor. Seviyesi çok yüksek maçlara atıyoruz. Onlar adına çok hazır olmadıkları bir ortamda düşünün var olmaya çalışıyorlar. Belki de olma potansiyeli olan birisini çok küçük yaşta kaybedebiliyoruz. Hakemin de yerlisi yabancısı olmaz. Onu da söyleyeyim. Gene daha kalitelisi, daha iyisi, mesleğini daha iyi icra eden olur. Teknik adamlıktaki, futbolculuktaki gibi. Bizler Türk teknik hakemlerin bugüne kadar dikkat ettiyseniz, yani iyi, teknik direktörlük kariyerimde hep kaybettiğim maçlardan sonra aslında hakem iyi maç yönetti diyen bir teknik adamım. Yeri geldiğinde iyi sonuç almadığımda TFF'ye herkes hakemlerle alakalı serzenişte bulunan dilekçeler, mektuplar yazarken hakemi tebrik etmek babında dilekçe gönderen de bir insanım, yazı gönderen de bir insanım. Başarılı olsunlar keşke. Sadece ülkemiz biraz psikolojik baskının çok olduğu bir yer. Dolayısıyla o baskılar bazen hakemlerimizin, genç olan özellikle hocalarımızın bilinçaltlarını da etkiliyor. Bir maça çıkarken çok rahat çıkamıyorlar. O baskılar, siz ne kadar insanız, etten kemikten yaratılmış varlıklarız. O bilinçaltlarımız bazen çok dolu oluyor. O baskının altında bazen sağlıklı karar alamıyoruz. Bence en büyük zorlukları şu an itibariyle hakemlerimizin bu. Umarım kalite en kısa sürede daha iyi seviyeye gelir. Federasyonumuz bu arada çalıştığını biliyorum. Umarım daha çok 83 milyon nüfuslu bir ülkeden bahsediyoruz. Çok ciddi genç potansiyelimiz var. Bu ülkenin hem çok iyi futbolcular hem çok iyi hakemler yetiştirebilecek potansiyele sahip olduğunu düşünüyorum.
Hocam son 2 sezondur yine çok gündemde. Daha çok İstanbul takımları bunu gündemde tutmaya çalışıyor ama yapı var mı sizce?
Ya adına ne koyarsanız koyun. Yapı, başka bir şey, düzen, organizasyon. Ya çok olduğunu falan düşünmüyorum. Çok samimi konuşmak gerekirse. Ama az önce söylediğim gibi bazen özellikle hakemler üzerine söyleniyor bu. Doğru mu? Yapı meselesi genel olarak baktığında hakemlerimizin o kadar baskı çok fazla ki bilinçaltlarının ister istemez etkilendiğini düşünüyorum. Çok öyle yapının veyahut da bir organizasyonun değil de maalesef bunların bu baskılardan dolayı bazen bu baskılarla mücadele etmekte zorlandıklarını düşünüyorum.
Hocam peki gençlik yıllarınıza gidip uzun röportajı bitireceğim.
Küçük yaşta 10 yaşında futbola başlamışsınız galiba. Daha sonra askeri lise var.
Doğru. Doğru.
Üniversitede İngilizce mühendislik okudunuz be.
En önce mühendislik, sonra İngilizce öğretmenliği var.
Evet. Sonra biraz kafanız karışmış gibi sanki o sıralarda eğitimle futbol hayatı nasıl oldu o süreç?
Ya kolay değil. Bir ortaokul sonrasında baba istedi diye askeri lise sınavına giren, kazanan bir insanım. Ama o sırada Ümraniyespor 14-16 altyapısında futbol oynayan. Askeri liselerde okuduğunda tabii ister istemez yatılı kalıyorsunuz. Yatılı kalıyordum. Ümraniye'de oturuyorum. Çengelköy Kuleli Askeri Lisesi'nde okuyorum. İlk dönemler hafta sonları aslında serbest olmamasına rağmen bir nevi kaçak bir şekilde hafta sonu maçlarda oynuyordum. İlk zamanlarda oynayabiliyordum ama onun sonrasında antrenmanlara çıkamadığım için oynamamaya başlıyorsunuz. Bir anda içinizde futbol tutkusu. Askerlik mesleği sadece babanızın bir nevi telkiniyle, isteğiyle girdiğiniz bir şey. Sonrasında bir sene bir ay okuduktan sonra ben kendim istiyorum. Buradaki ana etken de biraz da futbol. Sonrasında futbol hayatımıza amatör devam ediyoruz, profesyonel. Ama bir yandan da okula bırakmak istemiyoruz. Aileye, babaya da verdiğimiz söz var ve başarılı da bir öğrenciydim. Neticesinde okulla futbola beraber yönetiyorum. En önce İstanbul Üniversitesi İngilizce Öğretim, Elektronik Mühendisliği. Neticesinde o dönemde de gene sebebi futbol. Ümraniye'de otur, Avcılar'da oku, Pendikspor'da futbol oyna. Üçgeni küçültmek adına tekrar girilen sınav. Sonrasında Boğaziçi İngilizce Öğretmenliği ama o sırada İstanbul Büyükşehir Belediyespor'a transfer. Gene üçgenin büyüdüğü, sadece araba sahibi olduğumuz bir dönem. İkisini beraber yürütüp 2001'de şükürler olsun üniversiteden mezun olduğum bir süreç ve sonrasında da futbola devam edip 32 yaşına kadar futbol oynadığım bir şey. Kafam karışıklığından değil, aksine çok ideallerini, hedeflerini net koyan bir insan. Hiçbir şekilde ne okulu bırakmak istedim ne futbolu bırakmak istedim. İkisini de beraber yürütmek şu anda Türkiye'de gerçekten mümkün değil ama Türkiye'nin en zor üniversitelerinden birini profesyonel futbol oynayarak da ve bütün derslere katılım göstererek de şükürler olsun bitirdik. Mutluyum o anlamda. Çünkü insan zamanını doğru planladığı sürece her şeyi başarabileceğine de inanan bir insanım. Neticesinde bugün itibariyle buradayım. Boğaziçi İngilizce Öğretmenliği mezun olduğum için de mutluyum. Uzun sene futbol oynadığım için de mutluyum. Teknik adamlığında okuduğum okulun ciddi avantajlarını kullandığım için mutluyum. Umarım belki bu yaşadığımız zorluklar, belki çok ciddi zorluk, çok ciddi emek harcamanız gerekiyor ama umarım benim konumumda olan veyahut da alttan gelen insanlar adına da belki bir rol modellik teşkil edebiliyorsak da ne mutlu bize.
Yabancı dil bilmenizin hocam futbolda teknik direktörlük yaparken özellikle muhtemelen katkısını oldukça görüyorsunuzdur. Özellikle yabancı futbolcularla iletişim anlamında. Bu nasıl bir avantaj?
Tabii yani iyi bir avantaj. Herkesi tercüman kullanmadan direkt insanların duygularına hitap edebilmek veyahut da anlatmak istediklerinizi birinci ağızdan duyması oyuncu için çok daha önemli, çok daha doğru. Bazen istediğiniz duygularınızı tam çeviri olarak da çeviremiyorsunuz eğer başkaları veyahut da sizin ne hissettiğinizi ben de olsam çeviremeyebilirim. Dolayısıyla keşke 2-3 dil daha bilebilseydim yani. Ona.
Hocam futbolu bitirince İstanbul Büyükşehir Belediyespor'da o zamanki adıyla bir idare menajerlik görevi, bir gözlemcilik ağı kuruyorsunuz.
Hı hı.
O dönem izlediğiniz futbolcular arasında şu anda çok iyi konumda olan futbolcular var mı? Raporladığınız ama alamadığınız.
Ya çok biz yani ben 2009 senesinde sağ olsun Abdullah Avcı hocam İstanbul Büyükşehir'de başlamıştık. 1,5 yıl idari menajerlik yaptım. Sonrasında askerlik yapamamıştım futbol ve üniversiteden dolayı. Kısa dönem 6 ay askerlik vazifemi yerine getirdim. 34 yaşında iki çocuk sahibi bir insan olarak. Neticesinde antrenörlük yapmak istediğimi kendisine söylediğimde o dönem İstanbul Büyükşehir'de ilk defa oyuncu izleme departmanını kurduk. Tek kişilik. Sonra bir arkadaşımız da dahil olmuştu. Yani Ufuk İskender Hoca dahil olmuştu benim yanıma. Baktığınızda 2009 senesi hiç izleme platformlarının dahi olmadığı. 34 yaşında ben İngilizce öğretmenliği mezunuyum ama yurt dışına hiç çıkmayan bir insandım. Ne yapacağımı bilmeyen ve ne yapacağımı kimseden öğrenebilecek durumum olmayan bir insan. İzleme platformu yok, maça ulaşma şansın yok. Uydu antenleriyle yeni kapıdaki tesislere DVD recorderlar aldırıp maçları seyreden, kaydeden, oradan kesip DVD'leyen, arşiv yapan, bu şekilde adım adım gelişmesini sağlayan kulübün ve kendimizi geliştiren bir durum vardı. 1,5 senede 32 tane ülkeye ziyaret etmek. U20 Dünya Kupalarından tutun da 32 farklı ülkedeki futbolcuları taramak, görebilmek kendi adıma antrenörlük anlamında özellikle ilk birçok sene kulüp adına da kendi adıma da büyük artılarını yaşadım. Tabii bayağı bir süre geçti. Şu anda 15. Ben U20 Dünya Kupası'nda baktığınızda Mısır'da gittiğimde 2009'da İspanya'nın sağ beki Azpilicueta, sol beki Jordi Alba'ydı. Örnek. Yani bir sürü de oyuncu mesela o dönemden raporlamıştık. Farklı farklı yerlere geldiler. Brezilya'ya gittik, Katar'dan Avrupa'nın bütün ülkelerine kadar oyuncu izleme şansımız oldu. İBB'ye o dönemde oyuncular kazandırdık. O sayede İBB Spor başarılar elde etti. Abdullah Hoca'nın milli takıma gittiği bir süreç oldu. Sonrasında Başakşehir süreci öyle devam etti. Şu anda da tabii bizim izlediğimiz o dönemki oyuncular ondan sonra çok kolay olmadı. Yardımcı antrenörlük döneminde ve teknik adamlıkta çok kolay değil oyuncu takibi yapmak. Ama özellikle ilk yıllarda faydasını hep gördüm tabii.
Bir röportajınızda Elif Elmas'ı 5 kez raporladınız ama alamadığınızı o dönem açıklamıştınız.
Ya ben izleyemedim doğru ama ismi geldiğinde ben platformlar üzerinden izlemiştim. Yardımcı o zamanki scouting departmanındaki hocalarımızla gitmiştik. Olmadı yani farklı.
Ekonomik şartlar sebebiyle mi?
Yok ekonomik değil, çok da ucuz maliyetteydi ama olmadı. Yani belki Fenerbahçe hiç izlemeden aldı. Biz belki elimizden kaçırdığımız diyeyim, bir iki karar alamadığımız bir oyuncuydu.
Anladım.
Yoksa iyi bir yerlere geleceğini kendi adıma düşünüyordum.
Hocam çok teşekkür ederiz. Bizi misafir ettiniz.
Ben teşekkür ederim.
Güzel sohbet oldu.
Ben teşekkür. Ayağınıza sağlık. Güzel böyle bir zamanda gelip bizle beraber oldunuz. Teşekkür ederim.
Size de hem Konyaspor kariyerinize hem de bundan sonraki süreçte başarılar diliyorum hocam.
Çok çok teşekkür ederim. Sağ olun.